Herkese selamlar, ben Mert. Son iki yıldır Instagram ve TikTok'ta dijital pazarlama ile ilgili içerikler üretiyorum. Bu videoda ise sizlere dijital pazarlamanın bir insanın hayatını nasıl değiştirebileceğini anlatacağım. Ben bu işe iki yıl önce başladım ve bu iş için herhangi bir okul okumanıza veya sertifika elde etmenize gerek yok. Tamamen kendi araştırmanız ve öğrenmeniz ile yapabileceğiniz bir iş. Dijital pazarlamanın okulu YouTube şu anda. Herhangi bir eğitim almanıza gerek yok. YouTube'daki ücretsiz binlerce kaynaktan faydalanarak öğrenebilirsiniz ve ilk müşterinizi kazanabilirsiniz. Ben de aslında bu kanalı bu yüzden açtım. Buraya içeriği bu yüzden yüklüyorum. YouTube'daki içerik havuzuna ben de bir video katmak istiyorum açıkçası. Bu kanalda sosyal medya yönetimi ve sosyal medya reklamlarıyla nasıl gelir elde edebilirsiniz, nasıl konumdan bağımsız para kazanabilirsiniz, bunları anlatacağım. Bu iş için gerçekten bir sermaye ihtiyacınız yok ve bir bilgisayarınız ve internetiniz varsa istediğiniz yerde yapabileceğiniz bir iş. Benim buradaki dijital pazarlama tanımım daha çok sosyal medya pazarlaması olacak. İşin Google tarafı da var fakat ben o tarafı araştırmadım açıkçası. Tamamen sosyal medya reklamları ve sosyal medya yönetimine odaklanmış durumdayım. Aslında bu kanalda dijital pazarlama diye bahsettiğim şey benim sosyal medya pazarlaması. Öncelikle sosyal medya yönetiminden bahsetmek istiyorum. Sosyal medya yönetimi işletmelerin sosyal medya hesaplarının gönderilerini bir aylığına kurgulayıp paylaştığımız iş modeline deniyor. Yani buradaki asıl amaç dışarıdan gelen potansiyel müşterinin profilimize girdiğinde bize güvenip bizden alışveriş yapabilmesini sağlamak. Şu anda sosyal medyası olmayan bir işletme aslında gerçekten ölü bir işletme. Çünkü Türkiye'de sosyal medya kullanımı çok fazla ve sosyal medyası olmayan bir işletmeden alışveriş yapmak mümkün değil. Potansiyel müşteri bu profile girdiği zaman ben buradan alışveriş yapacağım demesi gerekiyor. Yani öyle bir profil yaratmamız gerekiyor burada sosyal medya yönetimi hizmetinde. Yani sosyal medya yönetimindeki ana amaç doğrudan satış yapmak değil, aslında satın alacak kişinin güvenini kazanmak. Sosyal medya yönetiminde reklamlarla uğraşmaya vesaire gerek yok. Buradaki reklamlarda en fazla profil ziyareti reklamı çıkılabilir ki bunun da zaten çok bir takip mekanizması yok. O yüzden reklam tarafıyla çok uğraşmaya gerek yok. Reels kısmında ise content marketing ile çok iyi satışlar elde edilebiliyor. Burada birkaç müşterimin üzerinde denediğim bir teknik var content marketing ile alakalı. Ürünümüzün veya hizmetimizin faydalarını paylaşıp buradan keşfete düşen videolarımızdan doğrudan satış elde edebiliyoruz aslında. Bu farklı bir konu. Bu konuyu da anlattığım videolar gelecek. Takipte kalmayı unutmayın. Fakat sosyal medya reklamları ise doğrudan satış elde etmeye çalıştığımız reklam modeli. Yani burada işimizi şansa bırakmak yok. Keşfete düşmeye vesaire gerek yok. Burada çıktığımız reklamların doğrudan satış hedefi var. Örnek veriyorum, burada trafik reklamı, dönüşüm reklamı, mesaj reklamı, form reklamı gibi farklı reklam başlıkları var, reklam amaçları var. Bu reklamlara göre müşterimizin ihtiyacına göre, örnek veriyorum, internet sitesi yoksa mesaj reklamı, ürün satıyorsa dönüşüm reklamı, hizmet satıyorsa form reklamları gibi aslında bu tarz farklı amaçlara göre reklamlar çıkıyoruz. Yani ürünümüzü doğrudan satmaya çalışıyoruz. Sosyal medya yönetimindeki gibi müşteri gelsin ve görsün gibi bir mantık yok da daha çok doğrudan ürünümüzü satın alsın amacı var. Yani buradaki iş biraz daha komplike ve biraz daha araştırma gerektiren bir kısım. Sosyal medya reklamlarının geleneksel reklamlardan farkı bir veri analizi yapabilmek. Buradaki veri analizinden kastım, örnek veriyorum, billboard reklamı çıktık veya Bir e, el broşürü yaptırdık. Burada herhangi bir takip mekanizması yok. Yani hangi billboard'dan bize satış geldi veya hangi kapıya astığımız el ilanından satış geldi, bununla alakalı herhangi bir veri yok elimizde. Nereden geldiğini bilmiyoruz. Fakat sosyal medya reklamlarında bu böyle değil. Bir takip mekanizması var ve satışın nereden geldiğini, hangi müşteri tarafından geldiğini, hangi konumdan geldiğini vesaire görebiliyoruz. Örneğin bir video reklamı çıktık. Bu videonun yarısını izleyenlere tekrar reklam çıktı. Ya da sitemizden birisi alışveriş yaptı, sepete ekledi fakat ürünü almadı. Ben burada sepete ekleyene tekrar reklam çıkıyorum ve o ürünü tamamen almasını sağlıyorum. Yani peşini bırakmıyorum. Fakat geleneksel reklamlarda böyle bir lüks yok. Ürünü satın almadıysa almıyor. Burada gelip ürünü sepette unuttun diyerek reklam çıkabiliyorum. Ya da videonun yarısını izlediyse ben bu kişinin bu ürünle ilgilendiğini anlıyorum ve bu kişiye tekrar tekrar reklamlar çıkabiliyorum. Sosyal medya reklamları geleneksel reklamlara göre hem daha ucuz hem de takip mekanizması var. Yani sosyal medya reklamlarındaki ana amaç kişiye doğrudan ürünü satmak. Yani doğru zamanda doğru kişiye doğru ürünü göstermek. Örnek veriyorum, ben kameralarla ilgilenen birisiyim. Tripoda ihtiyacım var ve tripod alacak bir param da var. Benim karşıma iyi bir reklam çıkarsa, iyi bir ürün çıkarsa benim onu almamam için hiçbir sebep yok. Çünkü gerçekten tripoda ihtiyacım var. Çünkü bu reklam doğru zamanda karşıma çıktı. Benim tripoda ihtiyacım olduğu zamanda güzel bir tripod reklamı çıkarsa ben o tripodu alırım. Tripodu almamam için hiçbir sebep yok. Kısacası dijital pazarlama aslında bu şekilde. Dijital pazarlama gerçekten genç bir meslek. Ben de son iki yıldır yapıyorum zaten ve henüz yirmi yaşındayım. Geleneksel reklamcıların, yani on yıldır yirmi yıldır tecrübesi olan reklamcıların bu işte başarılı olamayacağını düşünüyorum. Çünkü kafa yapısı tamamen farklı ve çok yeni bir meslek aslında bu. Bu işte geç kalmadan profesyonelleşmeniz gerektiğini düşünüyorum bu yüzden. Çünkü bu işteki en profesyonel kişi zaten bu işi altı yıldır yapıyor en fazla. Evet, iyi hoş güzel ama işin hayat değiştiren kısmı nerede diyecek olursanız ise bu iş tamamen kendi işiniz ve sermayesiz bir iş olacağı için hayatınız gerçekten değişebilir. üç müşteri bağlayıp bir asgari ücretlinin iki ayda çalışıp kazandığı parayı siz rahatlıkla kazanabilirsiniz bu sektörde. Ve bunu sadece işin başlangıcı için söylüyorum. İlerleyen dönemlerde sadece bir müşteriyle bu parayı kazanabilirsiniz. Bu konular hakkında bu kanalda daha fazla video çekeceğim. Reklam stratejileri, satış stratejileri, işin kafa yapısı, dijital pazarlamacının kafası nasıl çalışır, sosyal medya yönetimi nasıl yapılır, sosyal medya reklamları nasıl yapılır, nasıl daha fazla para kazanabilirsiniz gibi çok daha detaylı videolar gelecek bu kanalda. Bu yüzden kanala abone olmayı unutmayın. Beni Instagram'dan ve TikTok'tan da takip edebilirsiniz. Görüşmek üzere.